Evet, şimdi yıldızların uzaklıklarının bulunmasında kalmıştık arkadaşlar. Yıldızların uzaklıklarının bulunması çok sayısal değerlerle günümüzde kullandığımız nedir? Esir birim sistem dediğimiz birimlerde metre kilometre cinsinden ifade etmek için çok çok büyük değerler kullandığımızdan dolayı farklı birim ve e, ölçme yöntemleri burada kullanılmaktadır. Şimdi bunlardan bazıları astronom birimi, ışık yılı ya da parsek dediğimiz birimlerimiz bilmemiz gereken bilimler arasında yer alacak ve bunlar da zaten sınavlarımızda çıkmış ve çıkmaya da devam edecek. Bazı yöntemlerden bir tanesi de işte şekilde anlatıldığı gibi arkadaşlar bir cismi uzaktaki bir cismi böyle yumruğumuzu tam göz hizamıza getirip tuttuğumuzda onu kapatabildiğine göre burada derecelendirmeler vardır. Yani bir baş parmağında da işaret parmağında da kapatabilirsin. Bir baş parmağında da kapatabilirsin ya da bu ikisi arasında kalıyor gibi. Buna bağlı olarak derecelendirme sistemi yapıp ve burada bu derecelendirmelerle birlikte farklı bir yöntemle yine uzaklık bulunması için bir yöntem sergilenmiştir. Bizim karşımıza çıkar mı çıkmaz ama nedir? Sadece işte bunların burada uzaklıklarının ölçülmesi noktasında yani elimize bir metre alıp ya da farklı bir şey yapıp gidip yanına ondan sonra tekrar gelme gibi bir durumumuz olmadığından dolayı farklı yöntemlerle bu uzaklıkları belirlemeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar bizim için astronomi birimi. Astronomi birimi demek dünya ile güneş arasındaki uzaklığı ifade edecektir. Bir AB, bir astronomi birimi. AU olarak da geçebilir bazı kaynaklarımızda. Halil bu da yaklaşık olarak bizim için 150 milyon kilometrelik bir uzaklığa sahip bir değer olacak ve bizim için bir uzunluk birimi olacaktır. Aynı şekilde ışık yılı dediğimiz ifademiz ise ışığımızın bir yılda aldığı yol uzunluğudur. Işık yılı biraz içerisinde yıl geçtiğinden dolayı sanki bize zamanı andırır gibi arkadaşlar fakat zaman birimi değil yine bir uzunluk birimi olup bizim için ışığın bir yılda aldığı yol. Haliyle ışık hızımızı biliyoruz. 3 çarpı 8 metre bölü saniyedir değil mi? 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye. Yani 1 saniyedeki metre cinsinden aldığı yok. Bunu ben 60 çarparsam 60 saniye nedir arkadaşlar? 1 dakikada aldığı yok. Burada bir daha 60 ile çarparsam bizim için 1 saatte yani 60 dakikada aldığı yok. Bunu ben 24 ile çarparsam 24 saat yani 1 günde aldığı yok. Bunu ben 365 ile çarparsam bir de bir yılda aldığı yol uzunluğunu bu şekilde metre cinsinden bulmuş olurum arkadaşlar. Bu kadar kalabalık sayısal bir değer yerine ne yapıyoruz? Biz sadece daha rahat ifade edebilmek adına ışık yılı ifadesini kullanıyoruz. Şunun yerine sadece bir ı-y yazdığımızda, bir ışık yılı yazdığımızda daha kolay sembolize edilebilir hale geliyor. Diğer bir uzunluğumuzla arkadaşlar. Şimdi paralaks dediğimizde paralaks bizim için bir yöntemdir. Birim olarak baktığımız zaman da parsek birimimiz gelecek. Bu ne demektir arkadaşlar? Biraz önce gösterdiğim yumruk örneğine benzer bir şekilde siz de kendiniz deneyebilirsiniz daha net bir şekilde olması için. Burada isterseniz böyle bir baş parmağınızla ya da bir işaret parmağınızla karşınızdaki bir cismi kapatın ya da ona bakabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce sol gözünüzü kapatın. Daha sonra sağ gözünüzü kapatın. Bir sol bir sağ yaptıkça bunun arkadaşlar sağa sola kaydığını görürsünüz. Herkes yapabildi mi? Karşınızdaki bir şey parmağınızı uzattığınızda burada bir kayma. Yani bir bizim için sapma açısı vardır. İşte bu açıya biz paralaks açısı diyeceğiz. Burada ne kadarlık bir sapma varsa bu sapmaya göre vatandaşlar ne yapmışlar? işlemler yapmışlar ve bununla birlikte bir uzaklık ölçümü gerçekleştirmişler. Nedir bu? Burada uzaklık tayinde nedir? Paralaks denilen açıdan yararlanılır. Demek ki paralaks açımız neymiş? Bu şekilde kayma miktarıymış. Hali şurada görüyorsunuz. Paralaks açısı. Bizim burada yıldız var. Uzaklığı ölçülen yıldızımız. Ve biz ne yapıyoruz buradan? Dünyadan bakıyoruz. Burada bir yıldızın paralaksı yıldızdan dünya güneş uzaklığını gösteren açıdır. Bakın neymiş? Dünya ile güneş arasındaki şu A uzaklığını gösteren açıya biz paralaks açısı diyoruz. Bunlar önemli arkadaşlar. Iraklık açısı olarak da bilinir. P veya P sembolüyle gösteriliyorlar. Paralaksın doğrudan doğruya ölçümü fotoğrafik yöntemle olur. Bu da arkadaşlar çeşitli zamanlarda sürekli olarak fotoğraflama, gözlemleme ile gerçekleşir anlamına geliyor. Bu nasıl oluyor? Paralakse ölçülmek istenilen yıldız burada 6 ay aralıklarla fotoğraf çekilir. Yani şöyle düşündüğümüzde dünyamız güneş etrafında ne yapıyor arkadaşlar? Bir turunu bir yıl içerisinde gerçekleştiriliyor. Haliyle ben şurada A noktasında fotoğrafını çekmeye başladığımda 6 ay boyunca ne yapacaktır arkadaşlar? Yarım tur yapacak. Yani bu noktaya, şuradaki B noktasına gelene kadar fotoğraflama yapılır. Fotoğrafları çekilir. Yine başka tarihlerde de altışar ay aralıklarla 5-6 fotoğrafı daha çekilerek yıldızın hareketinden kaynaklanan yer değişimi yani hata payı yok edilmeye çalışılır. Yani bir yıldızın uzaklığı hademe bir tek şakşuk hemen hesapladık değil aylarca süren gözlemler sonucunda biz ne yapabiliyoruz? Bunun uzaklığını hesaplamış olabileceğiz. Burada bir AB'nin kilometre cinsinden falan açısal değerleri falan söylenmiş. Paralaks çok küçük bir açı olduğundan paralaksın radyan cinsinden değeri kullanılarak bir yıldızın şuradaki D uzaklığı arkadaşlar hesaplanacak. Peki nasıl hesaplıyoruz burada? Burada tanjantını aldığımız zaman buranın tanjant P dediğimizde arkadaşlar nedir bizim için? Karşı bölü komşu. Yani buradaki A bölü D uzunluğunu görüyoruz. Buna A dediğimiz şey arkadaşlar dünya ile güneş arasındaki uzaklıktı. O da neydi bizim için? Bir astronomi birimi. Bir AB'ydi. Haliyle D'yi de AB cinsinden o halde bulacak. Ve bu formüle binaen burada bu formüldeki değerler AB cinsindendir. Dolayısıyla yıldızın uzaklığı da yine AB cinsinden bulunacak. Eğer yıldızın kilometre cinsinden değerini bulmak istiyorsak bir AB'nin yaklaşık olarak 150 kilometre değil mi? 150 milyon kilometre olduğunu söylemiştik. Daha sonrasında çevirebiliriz. Burada sadece tanjant ifadesinden trigonometrik değerlerin açısal değerlerini bildiğimizde radyan cinsinden değerlerimizi bulup çevirmelerimizi yaptıktan sonra biz ne yapacağız arkadaşlar? En son şu ifadeye geliyoruz. Bakın D uzaklığı eşittir. Bizim için bağıntımıza baktığımızda 1 bölü P gibi bir ifademiz vardır. Şimdi buradaki bir ifademiz bizim için uzunluk olarak ne alındıysa onu kullanmamız lazım. Ne demek AB birimi kullandık? Metre cinsinden bulacağız? Kilometre cinsinden mi bulacağız? Sorularda içerik olarak bize bunlar verilecek. Şimdiye kadar karşımıza çıkmamış olabilir. Ama çıkabilir. Çünkü çok zor bir ifade değil. Şimdi örneklerimize geldiğimiz. Evet, burada parsek bizim için arkadaşlar birim olarak adlandırılacak. Astronomlar daha büyük ölçümlerde parsek birimini kullanmışlardır. Paralaksı, paralaks açısı yani bir açı saniye eşit olan yıldızın uzaklığına bir parsek demişlerdir. Bir parseğin değeri de arkadaşlar görüyorsunuz yaklaşık olarak 206.265 AB yani astronom biriminin bu kadar katına denk geliyor. Burada o zaman ben uzaklığı AB cinsinden bulacaksam bu ne yapıyorum arkadaşlar? Pay kısmına AB yazıyorum. Kilometre cinsinden bulacaksam kilometresini yazıyorum. Metre cinsinden bulacaksam metre ışık yılı cinsinden bulacaksam ışık yılını yazıyorum. Buna göre yıldızın uzaklığını parsek cinsinden yazacak olursak arkadaşlar D eşittir. 1 bölü P yazmıyoruz da D eşittir. Ne yapıyoruz? Çevirme yapıyoruz. Yani AB'ye çevirmek için payına bu değeri yazıyor. Bu değerler bize verilecek. Buna bağlı olarak tablomuzda işte bunları bilmenize gerek yok. Bu sayısal değerleri ezberlememize gerek yok. Ama kilometre cinsinden bir AB'nin ne kadar olduğu, ışık yılının ne kadar ve bir parsek değeriniz ya da bir ışık yılının kaç kilometre kaç AB ya da işte bir ışık yılı kaç parsek değerleri birbirine çevrilmiş dedi Şurada da yine aynı şekilde yazıyor. Bizim bilmeniz gereken şey nedir? Burada bakın dünyaya olan uzaklığı 6,02 çarpı 10 üzeri 80, 10 üzeri 18 metre olan bir yıldızın paralaksı. Paralaks nedir arkadaşlar? Bizim için şuradaki P açısı değil mi? Paralaks açısı nedir diye sorulmuş. Ben aşağıda bize bilgi verilmiş. Bir parsek. Bir parsek bizim için AB cinsinden ise 206.265 AB metre cinsinden ise 3,1 çarpı 3,1 nokta ne yapacaktır? 1016 metre. Buna bağlı olarak bize verilen değerimiz metre cinsinden olduğu için ben de bunu metre cinsinden bulacağım. Halele şuradaki bir yerine tamam dönüşüm yaptığından dolayı bu kadar basit. 3,1 çarpı 10 üzeri 6 şunu şöyle düzeltelim. 10 üzeri 16. Değerini yazıyorum. Ve uzaklığı bize verilmiş arkadaşlar. Uzaklık neydi bizim için? D mesafesi. Buradaki D mesafesi yerine de 6,2 çarpı üzeri 18 metre yazıyorum. Ve paralaks açısını buradan bulmuş oluyorum. Anlaşıldı mı? Eğer ki bize uzunluk Nedir? Paralaksı 0.02 sıfır sıfır olan bir yüzün dünyaya olan uzaklığı kaç kilometre demiş. Yani bir uzunluk birim. Yani gözüme yine ne çarpacak arkadaşlar? Metre. Bunu kilometreye çevirmem daha kolaydır. Yine değişiktir. 1 bölü P ifadesini yazıyorum. Eğer AB cinsinden sormuş olsaydı buraya 206.265 yazacaktım. Fakat yine metre kilometre birimleri kullandığı için buraya ne yapıyorum ben? 3,1 çarpı 10 üzeri 16'yı yazıyorum. Yine bakın. Ve bu kez ne yapmış? Parmaksını vermiş. P ye de 0.02 yazıyorum. Buradan da d mesafesini metre cinsinden bulmuş oluyorum. Kilometreyi de rahatlıkla çevirebilirim. Anlaşıldı mı? Bir önceki soruyla bu tamamen aynı. Bağıntımız değişiklik 1 bölü P bağıntısı. Burada bizim uzunluk cinsimizi AB cinsinden mi istiyor? Yoksa metre cinsinden mi istiyor? Dönüşüm yapmak için AB yazacak olursak biz D 206.265 AB bölü P diyoruz. Eğer ki metre cinsinden bulacaksak 3,1 çarpı 10 üzeri 16 metre bölü P diyoruz. Geriye kalan verilerin yerine yazmak. Burada D'yi vermiş metre cinsinden. D yerine metreye yazıyoruz. Burada da paralaksını vermiş yani P'yi vermiş 0,02 onu getirip yerine yazıp bu kez de d'sini buluyoruz. Tamam mı kundu hocam? Var mı sorun. Normal bağıntımız bizim formülümüz d eşittir. Bir bölü p'dir. Açı saniye cinsinden istiyorsa uzaklık uzaklık kaç açı saniye diyorsa arkadaşlar d eşittir. Bir bölü p bizim için yeterli. Yalnız uzaklığı AB cinsinden istiyor ya da kilometre metre cinsinde istiyorsa sadece dönüşüm yapmak için bir parsek bir parsek kaç bakın şurada bir parsek kaç kilometre 3 çarpı 13 kilometre bir parsek kaç AB 206 265. bundan çarpmam lazım çünkü anlaşıldı otomatik olarak getirip oraya yazıyorsun değişen hiçbir şey yok yani bir önceki soruda ne yapmış? Bizim için paralaksı 0,02 demiş. Çözdüm. Değişiktir 1 bölü P'den D eşittir 1 bölü 0,02 yaz. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 50 yaptı mı? 2 bölü 100. 1 bölü 50. 50 yaptı mı? Bu nedir? 50 parsek. Anlaşıldı. Bu ama benim e, birimimi parsek cinsinden istemiyor. Ne cinsinden istiyor? Metre cinsinden mi? Kilometre cinsinden. Kilometre cinsinden istiyorsa 3 çarpı 10 üzeri 3 ile çarpmam lazım. AB cinsinden istiyorsa 206.265 ile çarpmam lazım. Işık yılı cinsinden istiyorsa 3,26 ile çarpmam lazım. Anlaşıldı. Sadece olay bundan ibaret. Evet, yalnız 3,26'yı bilin arkadaşlar. Yerfen grubunda verilebilir. Ama tabii ki şu ifadeler bize verilir. Parsek derse zaten hiç kebap kaç parsektir derse, kaç pc'dir derse d eşittir 1 bölü p. Olay biter. Tamam. Evet. Yıldızların sıcaklıklarının bulunması arkadaşlar. Yine bildiğimiz üzere yıldızlarımızın sıcaklıkları burada kütlelerine bağlı olarak ne yapıyordu? Değişkenlik gösteriyordu. Haliyle bizim için ne kadar çok sıcak yıldız demek o kadar çok füzyon olayının gerçekleşmesi anlamına geliyordu. Etrafındaki tepkimeler ne kadar fazlaysa kütle kaybı o kadar fazla ama kaybolan kütle ne yapıyordu? Enerjiye dönüşüyordu ve yoğunlaşma meydana geliyordu. Ama biz renklendirme yaptığımızda sıcaklığın yani füzyon olaylarının etkisi olduğu gibi yani çok sıcak yıldız olup rengi beyaz ve mavimsi renklerde olabilir. Orta sıcaklıkta sarı, düşük sıcaklıklarda kırmızı renkte olabilir demiştik. Fakat bir de ne demiştik arkadaşlar? Yıldız çok sıcak bir yıldız olabilir. Fakat biz onu kırmızı görebiliriz. Bunun nedeni neydi arkadaşlar? Çok büyük kütleli. Gerçekte çok sıcak bir yıldız olmasına rağmen biz onu kırmızı görüyoruz. Bunun nedeni neydi? Neydi bakalım? Hatırlayabilecek misiniz? Gerçekte çok sıcak olan bir yıldızı mavi beyaz göremiyorum. Sarı görüyorum, kırmızı görüyorum. Bunun nedeni neydi? Evet, uzaklıktı. Çok güzel Fulbacan. Uzaklıktı. Anlaşıldı? <laughs> kuazarlar falan demiştik, bahsetmiştik. Ta evrenin oluşumundan bu yana olan ışımalardı ve bu da bizim için evren hakkında bilgiler veriyordu. Ve buna bağlı olarak da yıldızlar bizden uzaklaşıyor, evren genişliyordu. Big Bang patlamalarımız falan var. Ve yıldız bizden uzaklaştıkça kırmızıya kayma olayımız. Yani bizim için mesafe uzadıkça, mesafe arttıkça gelen ışığın enerjisi de bizim için azalacaktır. Gelen ışının enerjisi bizim için Auto elektrik olayda gördüğünüz üzere fotonun enerjisi hf ya da hc bölü lambda ile ifade ediliyordu. Frekansının azalacağını, dalga boyunun artacağını ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Yani gelen ışının dalga boyu ne yapacaktır? Uzaklaştıkça artacaktır. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor görünüşlülüklerine baktığımızda bu tarafa doğru gittikçe Lambda dalga boyu ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Yani çünkü enerji artacak. Ters orantılı. Sol tarafa doğru gittikçe lambda dalga boyumuz ne yapacak? Artacak. Enerji azalacak. Ters orantılı. Kırmızıya kayma demek dalga boyunun artması, enerjisinin azalması. Anlaşıldı mı? Burada yine aynı şekilde kara cisimlere benzetilmiş. Yine fotoelektrik yani modern fiziğin başlangıcındaki var olan fotoelektrik olay gördünüz mü arkadaşlar? başlangıcında karacisi ışınması. Evet, kırmızı olsun, düşkü olsun, fazla olsun. Evet, fotoelektrik olayda da bakın arkadaşlar şöyle. Yani şimdi kara cisimler ne yapar? Işığı soğurur, absorbe eder. Anlaşıldı mı? Burada bir ne yapıyoruz? Delik açıyoruz. Deliklerin içerisine girdiği zaman burada ışınlar ne yapacak? Yansımalar falan yapacak ama çıkaram, çıkmayacak. Anlaşıldı mı? Soğurdu. Geçmiş olsun. Hapse attı. Birer mahkum oldular. Ama ben bu ışıkları çıkarmam lazım. Şöyle bir soru soruyorsunuz ama. Diyoruz ki bir hapishane düşünün. Öyle bir şey yapacağız ki mecburen bütün mahkumları serbest bırakmak zorunda kalacaklar. Ne yaparsınız? Çok güzel Esin Hocam. Ne yaparız? Yangın çıkarız. Değil mi? haliyle ısıtırız. Bu cismi ısıttıkça, yani burada tepkimeler gerçekleştikçe, anlaşıldı mı? Burada enerji açığa çıktıkça ışımalar meydana gelecektir. Ne yapacaktır? Işımalar meydana gelecektir. Buna bağlı olarak nedir? Yıldızın bir kara cisim gibi ışınım yaptığı kabul ediliyor. Yine aynı şekilde buradaki var olan enerji füzyon olaylarının gerçekleşmesiyle beraber Bilmeyin arkadaşlar elementler bazında düşündüğünüz zaman atom modellerini düşündüğünüzde atom modellerini gördünüz mü? Heh. Ne yapıyorduk? Temel halde bulunan bir elektronu uyarıyorduk dışarıda bir enerjiyle. Nedir? Sıcaklıkla, elektronla, şunla, emisyonla falan değil mi? Bir uyarma vardı. Dolayısıyla şuradaki bir elektron ne yapıyordu? Üst enerji seviyelerine çıkıyordu. Buraya çıkabiliyordu, buraya çıkabiliyordu. Ve oraya çıkınca ne yapıyordu? Oraya çıkınca ne yapıyordu? Oraya çıkınca o el gel keyfi. Yani gel keyfine bak demiyordu. İşime da yapmıyorlar arkadaşlar. Orada çok fazla misafir olmuyordu. Böyle on üzeri 8 saniye gibi falan böyle 10 üzeri 8 çok kısa bir süre kalır. Tekrar bu ne yapar arkadaşlar? Aşağı düşer. Temel hale geri döner uyarıldıktan sonra. Işım ayı o zaman yapar. Giderken yapmaz. Dönüşte yapar. Haliyle buraya çıkan elektron tekrar ne yaptı? Aşağı düştü. Temel hale döndü. Ya da şuraya çıktıysa ne yaptı? Buraya. Ve buradaki ne yapıyordu? Enerji seviyeleri arasındaki fark kadar foton yayınıyor İşte burada uyarma çok önemli. Yani verdiğin enerji, elektrona aktardığın enerji önemli. Ne kadar çok enerji olursa onun yayabileceği uyarabileceği yörünge seviyesi daha fazla olup yayabileceği fotonun enerjisi de ona göre ne yapacaktır? Daha büyük olacaktır. Yine aynı şekilde kara cisim ışımalarında da bakın, nedir? Siyah cisim üzerine düşünen her renkteki frekanstaki ışığın tümünü yutan soğuran bir cisim demektir. Kara cisim teorik bir cisim olup üzerinde küçük bir delik bulunan, içi boşaltılmış herhangi bir şekle sahip olan cisim olarak kabul edilir. Böyle bir cismin içine giren ışınlar Cismin iç duvarları tarafından ardışık yarsamalar sonucu soğurulur. Yani ne dedik? Çıkamıyor dedik. Geçmiş olsun. Bunun aksine eğer kutunun içi aynı sıcaklıkta ise küçük delikten dışarı yayılan ışıma bu sıcaklığa bağlı. Yani ben ne yapmam lazım? Olaya sıcaklığı katmam lazım. Bu durumda kara cismin ışımasının elektromanyetik dalga yayılımı olduğu sonucunu göstermektir. Yani sen sıcaklığını artırdıkça ne yapacaktır? Yine orada bir nevi elementleri uyaracaksın. Bu yarma sonucunda gerekli olan enerji nereden alacaksın? Füzyon olaylarından alacaksın. Füzyon olaylarına çıkan, açığa çıkan enerjilerle beraber buradaki atomlar, elementlerin cisim yani bir kara cisim gibi düşündüğümüzde etrafa yaydıkları fotonlar olarak da tanımlanabilir deniliyor. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar kara cisim ışımasında Wien sabit dediğimiz bir olayımız var. Bu da Wien sabiti dediğimiz olayda da bir maddenin kara cismin sıcaklığını ne kadar çok artırırsak yayacağı enerji miktarı nedir? Fotonun enerjisi o kadar fazla olacak. Şimdi bir demir parçasını düşünün. Bir demir parçasını ne yapıyoruz? Ateş közünde ısıtmaya başladık. İlk önce hangi rengi alır? Şöyle bir demir parçası. Tamam. Dolayısıyla şu ucundan ısıtmaya başladık. Şurada bizim için Alevler var. Közün içerisine koyduk. Tamam. Burada şuradaki uç kısmını biraz daha ilerliyoruz. Orta kısmını biraz daha ilerliyoruz. Şu kısımlar. Buradaki renklenmelerin farklı olduğunu görürüz. Haliyle şu uç kısmı A ucu, A kısmı dersen. Şuradaki uç kısmı B dersen. Buradaki uç kısmı C dersen. C hangi renktir arkadaşlar? C hangi renktir? Şöyle hayal edin. Nal gibi kızarmış derler ya. Bir demir parçasını ısıtılınca. Bu C kırmızıdır. Yani daha soğuk bölgedir. Ortalara doğru gittikçe arkadaşlar sarımsı bir renk alır. Daha uçlara gittiğince daha da böyle beyazlaşır. Yani sıcaklığın fazla olduğu yerde etrafa yayılan koton ne yapacaktır arkadaşlar? Rengi bu. Peki bu ışık nereden geliyor arkadaşlar? Nereden geliyor bu ışık? Nereden geliyor? Biraz önce bahsettiğimiz gibi arkadaşlar elektronların elementler içerisindeki uyarılmaları sonucu. Temel halde uyarılıp üst yörünge çıkıp tekrar geri dönmeleri sonucu oluşan ışımalardır. Anlaşıldı mı? Ben ne yaptım? Sıcaklıkta uyarma yaptım. Emisyon olayını gerçekleştirdim. İşte burada sıcaklığa bağlı olarak T1, T2 ve T3. Ne yapıyor? Sıcaklık arttıkça ışma gücünün arttığını ve dalga boyunun azaldığını görüyoruz. Sıcaklık azaldıkça ışma gücünün de azaldığını ve dalga boyunun arttığını görüyoruz. Haliyle belli sıcaklık değerlerinde yayınlayabileceği maksimum dalga boyunda bir ışık vardır demiş Viyen amcamız. Ve şöyle bir bağıntı bulmuş. T sıcaklığı değerinde Kelvin cinsinden yayılabilecek maksimum dalga boylu ışımanın çarpımlarının bir sabite. Bir sabit dediğimiz bir sabite. Bu sorular da nedense arkadaşlar çıkıyor ya. İngilizler de bunu seviyor ya. Anlaşıldı. Modern fizik kısmında inşallah bunu gözden kaçırmayın. Haliyle demek ki sıcaklık arttıkça Bizim için daha küçük dalga boylu ışınmalar, sıcaklık azaldıkça da daha büyük dalga boylu ışınmalar ne yapacaktır? Gözlenilmiş olacak.